Kimsesiz gariban çocukların gırtlağına çökmüş sayısız pislikten kurtardık şehrin sokaklarını. Operasyonu başarıyla yönettiniz. Kutlarım sizi arkadaşlar. Özellikle seni Barbar. Canını ortaya koydun ama vazifeden geri durmadın. Bu operasyon senin şahsında tüm teşkilatımız için övünç kaynağıdır.
Estağfurullah müdürüm. Ben görevimi yaptım. Teşkilatıma, devletime, milletime olan borcumu ödedim. Fazlası değil. Gönül ister de şu elebaşını ve yakın adamlarını da elimizden kaçırmayalım ama...
Yakalayacağız. Düzenlerini bozduk ya. Kuduz it gibi sağa sola saldırıp yakaya verecekler.
İnşallah müdürüm. Gözümüz kulağımız sokaklarda.
Barbaros, eşinin tedavi süreci nasıl ilerliyor?
Gayet iyi ilerliyor müdürüm. Yani doktorumuz çok olumlu konuşuyor. Gülayşem'in keyfi morali pek yerinde. Biraz maddi problemlerimiz vardı ama onu da Allah'ın izniyle çözdük gibi. Dükkanımızın işleri iyi gidiyor. Herhalde kredi çekmeden halledeceğiz.
Güzel.
Şey pardon müdürüm. Ne trafik var aga ya.
Cemal, hele şurada dursana.
Oğlum ne oldu?
Ulan bir şey yok oğlum, bir dur Allah Allah. Oğlum şunlara bak lan. Oğlum yavaştan toplamak lazım Cemal. Bundan sonra çocuk olunca toplu alamayız hepsini.
Aga gözünü seveyim, daha pembe mi mavi mi onu bile bilmiyoruz. Olur mu öyle şey? Hadi yürü gidelim hadi ya.
Ne fark eder oğlum? İkisinden de alalım biz. Bu oğlan olur, diğeri kız olursa o kullanır işte.
Lan bu sırayla olacak bir şey mi? Allah Allah, belki ikincisi de olan olacak.
O zaman üçüncü kız olur kardeşim, ona kısmet olur. Allah Allah.
Maşallah paşam. Ya oğlum hadi sonra alırız, gel bol bol söz veriyorum alacağız. Hadi gel yürü Allah.
Oğlum dur lan. Oğlum baksana lan şunlara. Oğlum bu, bu, bu kadar küçük bir şey miydi lan? Şuna bak.
Çok tatlı harbiden ha. Sen var ya harika bir polis olduğun gibi Herküleyt bir baba olacaksın ha.
Oy kızım benim. Oy güzel kızım benim.
İnşallah kardeşim.
Oy
Tipe bak lan.
Çok tatlı ha.
güzeller güzeli kızım benim.
Allah bağışlasın kardeşim.
Teşekkür ederim.
Şuna bak lan.
Çok tatlı.
Gel kızım hadi içeri bakalım.
Lan oğlum. Sen de biliyorsun. Senle az suçlu yakalamadık. Bir sürü tehlikeli operasyona katıldık. Bir kere korkmadım.
Zaten.
Ama vallahi baba olmaktan, çocuk büyütmekten harbi korkuyorum ben.
Nasıl? Neden aga? Niye ya?
Oğlum hayatta en önemli şey insan yetiştirmek. Çocuk yapmak değil. Erdemli, kaliteli bir insan olması için uğraşmak. Ben bundan korkuyorum. Bunu becerebilir miyim diye korkuyorum.
Ama evvelallah inşallah yapacağız.
Ya yaparsın tabii oğlum be. Aslan gibi adamın aslan gibi oğlu olur ya. Hem çocuk senin hamurundan değil. Yani belki çatalın hamurundan da olabilir birazcık ama...
Cemal.
Hatta daha kötü söyleyeyim çamurun hamuru, e, şey Çino'nun hamurundan da olabilir ama sen onu da halledersin. Yani hamuru ayıklarken halledersin. İşi zor biraz aga.
Cemal dayak istemiyorsan boş yap.
Yap tamam. <laughs> Hadi hadi yürü gidelim hadi. Hem bak ben sana bir şey söyle, bir şey daha diyeceğim ha sana.
Ha, ne diyeceğim?
Ya şu abideki kangurudan da alsak mı? Emniyet öyle gelirsin.
Oldu. Hepinizin diline sakız olayım ondan sonra. Yürü. Kardeşine de yakışır ha babalık.
Hem yakış. Ya yakışmaz mı be?
Kanguru manguru şekil. Güzel olur.
Yakışma mı? Yakışma mı? Gel.
Lan Cemal. Şunu alsam mı lan? Ha? Bir daha bulamayız ha.
Aga geliriz, söz buradan alırız ya. Oğlum hadi hadi.
Ha?
Bol bol alacağız hadi hadi. Söz alacağız sonra.
Hadi tamam gidelim.